Çok güzel bir gençti. Omuzlarına dökülen güzel saçları vardı. Herkesin dikkatini çekecek kadar da bakımlıydı. Ailesi kendisini çok severdi. Özellikle annesi çok zengin bir kadındı. Şam'dan, Hint'ten en güzel kumaşları getirtir ve oğluna hayranlık celbedecek elbiseler diktirirdi. Güzel kokular sürer, Hadramut'tan getirilen özel terlikler giyerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun bu halini hatırlar ve Mekke'de Musab bin Umeyr'den daha güzel saçlı, daha güzel giyimli, daha çok nimetler içerisinde yaşayan birini görmemiştim buyurmuştu. O Allah Resulü'nün davetini duymuştu, bazı ayet-i kerimeler dillerde dolaşıyordu, onları duyuyor, Müslüman olanların davranış ve yaşayışlarına dikkat ediyordu. Duydukları ve gördükleri onun üzerinde derin tesir bırakmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Darül Erkam'da olduğunu, davete buradan devam ettiğini öğrenmiş ve oraya yönelmişti. Allah Resulü'nün huzuruna çıktı ve huzurdan Müslüman olarak ayrıldı. Artık yeni bir heyecan doluydu. Ancak bunu dışa vurması çok zordu. Annesinin ve kabilesinin alacağı tavırdan çekiniyordu. Çünkü onları ve İslam için düşündüklerini yakından tanıyordu. Haliyle Müslüman olduğunu onlardan gizlemek zorunda kalmıştı. Allah Resulü'nün yanına gizlice gelip gidiyordu. Bir gün Kureyşlilerden biri onu namaz kılarken gördü. Gitti, annesine ve kabilesine haber verdi. Fırtına kopmuştu. Bütün ailenin sevdiği, ipek elbiseler içerisinde sokaklarda salınarak yürüyüşünü seyrederken kıvanç duyduğu Mus'ab, annesi ve akrabaları tarafından hapsedilmişti. Habeşistan'a hicret için Peygamberimizin izin verildiğini duyana kadar hapiste kaldı. Hicret haberini alınca hapisten kaçarak hicret kervanına katıldı, o da Habeşistan'a hicret etti. Bir müddet Habeşistan'da kaldı, daha sonra geri döndü. Geri döndüğünde artık üzerinde o güzel elbiseler yoktu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Akabe denilen yerde Medineli Hazreç kabilesinden bir grupla karşılaşmış, tanışıp kaynaşmış ve onlara İslam'ı anlatmıştı. Yahudilerle birlikte aynı beldede oturan, peygamberler hakkında az da olsa bilgileri olan, son peygamberin gelme günlerinin yaklaştığını duya gelen Medineliler, fıtratlarına uygun ve her cümlesi bir başka gerçeği ifade eden bu daveti kabul etmiş, beldelerine iman ederek Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellemi tasdik edip dönmüşlerdi. Dönünce boş durmamış, başka gönülleri de iman nuruna teşvik etmiş, onları uyarmış, öğrendiklerini aktarmış, birçok kalbi hak yoluna hazır hale getirmişlerdi. Bir yıl sonra aynı mevsimde 12 kişilik bir grup yine Akabe'deydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle buluştular. Tevhid inancını koruyacaklarına, hırsızlığa, zinaya yaklaşmayacaklarına, kız çocuklarını öldürmeyeceklerine, hayırlı ve doğrulara itaatten ayrılmayacaklarına dair biat etmişlerdi. Bu biat, birinci Akabe biatı olarak tarihte yerini alacaktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Musab'ı onlarla birlikte Medine'ye gönderdi. Onlara Kur'an öğretecek, İslami bilgiler verecek ve onları eğitecekti. Bu grupla birlikte Medine'ye vardı. Esad bin Zürare'nin evinde misafir edildi. Esad radıyallahu anh, İslam'ı tebliğ konusunda ondan hiçbir yardımını esirgemedi. Bu güzel ahlaklı, güzel Kur'an-ı Kerim okuyan davetçi, diğer müminlerle el ele vererek imrenilecek bir gayret sergiliyordu. Okuyor, okutuyor, namazları kıldırıyor, İslam'ı anlatıyor, davranışları ve konuşmalarıyla sevgi ve saygı topluyor, her gün gönüllerin fethinde birkaç adım daha ileriye atıyordu. Yesrib'de iki temel kabile vardı, Evs ve Hazreç. Yıllar yılı birbirleriyle boğuşmuşlardı. Sık sık Yahudilerin tahriklerine kapılıyorlar ve Medine'yi kendileri için cehenneme çeviriyorlardı. Yevmi Buas denilen savaş günü daha tazeliğini kaybetmemişti. O gün yine Yahudilerin tahrikiyle ayaklanmışlar, 40 gün savaş hazırlığı yapmışlar, Medine civarında Buas denilen yerde karşı karşıya gelmişlerdi. Bu savaş yaklaşık hicretten 5 yıl önce yapılmıştı. Her iki tarafta direnip geri adım atmadığı, güçler dengeli olduğu için çok zayiata sebep olmuş, Evs tarafından Hazreç'in evleri ateşe verilmişti.
Medineliler bu dehşetli savaşın yaralarını henüz saramamışlardı. Bu kör savaşın manasızlığını, tahriklere kapıldıklarını zaman zaman hissediyor ve dile de getiriyorlardı. Ancak silinmesi çok zor şeyler olmuştu. Söylenen ve dillerde dolaşan şiirlerse hatıraları sürekli canlı tutuyordu. Mus'ab radıyallahu anh bütün bunları biliyordu. O Yahudiler gibi yıkmıyor, yapmaya çalışıyordu. Bu iki kabileyi birbirine kırdırarak aralarındaki düşmanlıktan yararlanmaya çalışmıyor, aksine yaraları sarmaya, İslam kardeşliğini gönüllere yerleştirmeye uğraşıyordu. Hem Evs hem de Hazreç kabilesinden insanları ziyaret ediyor, onlara İslam'ı tanıtıyor, yardımcısı İbni Ümmü Mektum ve Medineli gençlerle İslam nurunun girmediği ev bırakmamak için gecesini gündüzüne katıyordu. Kabilesince el üstünde tutulan Said bin Muaz'la Üseyd bin Hudayr Müslüman oldu. Artık Medine, baharın kırlara ve ağaçlara getirdiği değişiklik misali görülmedik bir değişikliği yaşıyordu. Bir sonraki yıl Musab Mekke'ye döndü. Yanında Müslümanlar bulunduğu gibi gönlü İslam'a yumuşamış ama İslam nuruna kavuşmamış kimseler de vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunan ve henüz Müslüman olmamış amcası Abbas'la birlikte Akabe'de yine bu yeni ekiple buluştu. İkisi kadın 75 kişiydiler. Başlarında Bera bin Marur vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara İslam'ı tanıttı. Kur'an tilavet etti ve onlardan biat aldı. Kendisine ilk biat eden de Bera bin Marur oldu. Musab radıyallahu an biattan sonra tekrar Medine'ye döndü. O Medinelilerin hocasıydı. İslam'ın başka beldeye gönderilen ilk davetçisiydi. İslam'ı en güzel şekilde yaşayarak gönüllere aktaran örnek bir insandı. Onun İbni Mektum ve onlara destek veren Medineli müminlerin yardım ve gayretleriyle Medine, müminlerin ve Allah Resulü'nün hicreti için hazır hale gelmişti. Bu gayretleriyle, samimiyet ve hizmet aşkıyla ve başarılarıyla İslam tarihinde müstesna yerlerini aldılar. Bedir gazvesinde İslam sancağı onun elindeydi. Zaferin son noktasına kadar esen yerlerle sancağı o dalgalandırmıştı. Uhud gazvesinde de sancak ona teslim edilmişti. Savaş başlamış, daha ilk dakikalarda Müslümanların yekpare Azim ve cesaretle yüklenişi, yiğitlerin düşman saflarını yırtıp dağıtmasıyla düşman bozguna uğramış, panik içerisinde kaçıyordu. Ancak Cebeli Ayneyn'e yerleştirilen ve Müslümanlara arkadan yapılabilecek saldırıyı önleme görevi verilen, başlarına Abdullah bin Cübeyr'in emir olarak tayin edildiği 50 okçudan çoğu, Resulullah'ın bütün emir ve tembihlerine, Abdullah'ın ikazlarına rağmen kesin zafer kazanıldı duygusuyla yerlerini terk etmişlerdi. Bunu fırsat bilen ve başlarında Halid bin Velid'in bulunduğu müşrik süvari birliği Müslümanlara arkadan saldırdı. Kaçmaya çalışan müşrikler de bunu görünce geri dönmüş, iki saldırı arasında kalan ve zaten sayısı az olan Müslümanlar aniden karşılaştıkları bu durumla bozgun alametleri göstermiş, merkezi komutayı kaybetmiş, Allah Resulü tehlikelere açık hale gelmişti. Bir avuç yiğit, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çevresinden ayrılmamış, ne pahasına olursa olsun yılmadan cihada devam etmişti. Bunlardan biri de İslam sancaktarı Mus'ab'tı. Şehit düşene kadar o şehit düşünce sancağı Ali radıyallahu anh aldı. Bu vefakar, cefakar, yılmaz yiğit, örnek davetçi, güzel simalı, güzel ahlaklı, güzel Kur'an okuyan, her şeyiyle güzel insan bu dünyaya nokta koyup ebedi hayata göç etmenin de en güzeline nail olmuştu. Ancak o artık eskiden olduğu gibi çok güzel elbiseler içerisinde değildi. Uzak diyarlardan özel getirtilen kumaşlar ve ipek elbiseleri de yoktu. İslam nuruyla aydınlanan bir şairin, Allah'a hamdolsun ki gelip çatmadan ecelim, İslam'ın o nurlu elbisesini ben de giydim dediği gibi üzerinde İslam'ın nurlu elbisesi vardı. Uğruna toprağa düştüğü davası vardı, şehitlik rütbesi vardı. Ufukta ebedi saadet ve ebedi alemdeki nimetler ve elbiseleri vardı. Toprağa verilirken üzerindeki elbise kefen olarak vücudunu örtmeye yetmemiş, elbisesiyle baş tarafı kapatılmış, ayakları izhir otlarıyla örtülmüştü. İmam Buhari anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancaktarı, İslam'dan önce Kureyş gençlerinin en çok nimetler içerisinde yüzeni şehit düşmüştü.
bürdesiyle kefenlendi, bürde baş tarafına örtülse ayakları, ayakları örtülse başı açık kalıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem baş tarafını örtün, ayaklarını da izhirle kapatın buyurdu. Uhud şehitliğinde, şehitliğin ortasında siyah taşlarla çevrili küçük bölmede şehitler efendisi Hamza radıyallahu anh'la birlikte yan yana yatan odur. Yanlarında bir başka şehit Abdullah bin Cahş da vardır. Musab bin Umeyr asırlar boyu daha çok iki özelliğiyle yad edilmiş, hem kendisiyle birlikte yaşayan sahabilere hem de sonraki asırlara ibret olmuş ve ışık tutmuştur. Bu iki haslet onu yad eden her insanı duygulandırmış, hayatına yön vermesine sebep olmuştur. Bunlardan birincisi, İslam'dan önceki dış görünüşüyle İslam'la şeref bulduktan sonraki görünüşüdür. İkincisi de bir davetçi olarak elde ettiği başarıdır. Bu iki görünüş arasındaki farkın bu derece dikkat çekişi elbette ki bu aziz sahabinin güzel ahlakı, fedakarlıkları, örnek davranışları, alçak gönüllülüğü ve bütün bunlara dayalı olarak mümin gönüllerde taht kuruşuydu. Bu iki görünüş arasında sürdüğü hayatın her anının gıpta edilecek güzelliklerle dolu oluşu vardır. Musab radıyallahu anh birçok dünya nimetini imanı uğruna geride bırakmıştı, İnandığı yolda yokluklara razı olmuştu. Fedakarlıklarla dolu hayatı şehadetle sona erinceye kadar bu nimetlerden kendisine dünya hayatında düşen pay çok azdı. Şehit olduğu ve defnedildiği sıradaki elbisesinin vücudunu örtmeye yetersizliği, kaba dokumalı ve yer yer yamalı oluşu, gençliğindeki giyinişini yakından tanıyanların elbette ki burukluk duyacağı, duygusuz kalamayacağı bir gerçekti. O iki hicretin ikisine de katılmıştı. Dünyalığa ehemmiyet vermemiş, davasını anlatmak, yaymak, yaşatmak için her yokluğa katlanmış, kimseden dünyaya yönelik bir beklentisi de olmamıştı. O İslam'ın ilk gurbetçi davetçisi, cihatlardaki ilk sancaktarıydı ve İslam şehidi olarak izhir otlarıyla örtülerek dünyayı terk etmişti. Belki de Rabb'i bu yönüyle unutulamayan bir örnek olmasını murad etmişti. Gerçekten de unutulmadı, unutulmayacaktı.
Abdurrahman bin Avf, hayatta cennetle müjdelenen 10 kişiden biriydi. Düşüncelere zor sığacak kadar cömert, vefakar, varlıklı ve dünya varlığına hükmetmesini bilen birisiydi. Çokça oruç tutardı. Bir gün yine oruçluydu, İftar için önüne yemekler konmuştu. Önüne konan yemek çeşitleri dikkatini çekti. Bir anda müminlerin yokluk ve cefa günlerini hatırladı. İftar anında verdiği duygular içerisinde şu cümleleri söyledi. Musab bin Umeyr benden daha hayırlı bir kimseydi. Şehit edildiğinde kefeni bile yoktu. Elbisesiyle başı örtüldüğünde ayakları, ayakları örtüldüğünde de baş tarafı açık kalıyordu. Sonra dünya ve dünya nimetleri önümüze serildi. İçime korku geliyor. Acaba bizim yaptıklarımızın karşılığı bize dünyadayken peşin mi veriliyor? Ve sonra gözyaşlarını tutamadı Abdurrahman bin Avf. Musab radıyallahu anh'ın hayatı bütünüyle göz önüne getirilerek hayatımızın da çok ciddi bir muhasebeye ihtiyacı vardır. Bunu unutmadan, asla gözden ve gönülden ırak etmeden, üzerinde titizlikle durmamız, örnek almamız gereken Musab'ın diğer bir yönü de davetçilik vasfıdır. Davasını duyurmak, gönüller kazanmak için gayretli takip ettiği üslup ve elde ettiği başarılardır. Tilavet ettiği Kur'an-ı Kerim, sesindeki letafet ve samimiyet, edebi inceliklere düşkünlüğü, mana derinliklerinden ayrı bir haz duyan dinleyicilerin gönlüne işliyor, kalpler yumuşuyor, tutulamayan yaşlar göz pınarlarından süzülüyor ve iman kervanına yeni katılanlar her geçen gün çoğalıyor, yanına düşman gelenler bile ayrılırken çok daha değişik duygularla ayrılıyorlardı.